Evet Yasir, bir takımınızı anlat bakalım.
Hazar takımı 2018 Aralık ayında kuruldu. Teknofest Roket Yarışması'na katılmak için kurduk biz.
Evet.
2019 yılında yüksek irtifa kategorisine katıldık. İlk defa, ilk deneyimimiz bu bizim. İlk katıldığımız yılda Türkiye birincisi olarak yarışmayı sonuçlandırdık. O sene sadece ödül alan ekip bizdik. Diğer ekipler mansiyon almıştı. Görevi başarıyla yerine getiren tek ekip bizdik. Daha sonra ekibimizi büyüttük. 2020 yılında hem orta hem yüksek irtifa kategorisine katıldık ama 2020 yılında yeni bir kategori geldi. 2020 yılında adlandırılan yüksek irtifa kategorisi 6000 metre, orta irtifa kategorisi 3000 metre olarak değiştirildi. 2019'daki yüksek irtifa 3000 metreydi. Yani 6000 metrelik yeni bir kategori açtılar. Biz ikisine de katıldık. O yarışmada da hem orta hem yüksekte birinci olduk. Yüksek irtifada aynı zamanda en iyi tasarım ödülünün sahibi olduk. Aynı zamanda Türkiye'de 6000 metre irtifaya atış yapan ilk ekip biziz.
İstikrarlı bir şekilde başarımızı devam ettiriyorsunuz diyorsunuz.
Evet. Ondan sonra devam ettik. Ekibi daha da büyüttük. Yenilenenler oldu. Ekibimiz daha da büyüdü. 2021 yılında hem orta irtifa hem zorlu görev kategorisine katıldık. Orta irtifada arkadaşlarımız genel sıralamada 3. oldular ama derece alamadılar. Zorlu görevde de biz atış yapamadık. Zorlu görevde sadece o da Türkiye'de ilk defa düzenleniyordu. Kademeli bir roket yapmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Katıldık. 6 ekip vardı. 6 ekipten sadece ikisi finale kadar ilerleyebildi.
Kademeli nasıl oluyor? Bir de onu açıkla.
Kademe roketler birden fazla motor barındırıyorlar.
Hı hı.
İlk motor ateşleniyor. Motor yakıtı bittikten kısa süre sonra alt motor gövdesini ayırıyoruz. Üst gövdede bulunan motor ateşleniyor, tekrar uçuşuna devam ediyor. Böylelikle daha küçük çaplarda daha yüksek irtifalara çıkılabiliyor.
Hı hı.
Ama yarışma ilk defa düzenlendiği için tedbir amaçlı ikinci gövdede motor yok. Ama biz motor varmış gibi senaryoya devam ediyoruz.
Hı hı.
Ateşleme sinyali de üretiyoruz.
Evet.
Ama sadece ateşlenen bir motor yok. 2021 yılında bu şekildeydi. Zorlu görev kategorisinde derece alan olmadı 2021 yılında. Yani ilk defaydı, tecrübesizdi herkes.
Hı hı.
Şimdi 2022 yılında Hazar takımı devam ediyor. Yine hem zorlu görevde devam ediyor, hem dikey iniş roket yarışması devam ediyor. Hem de kurmuş olduğumuz alt ekip yine yeni gelen arkadaşlar, bizim eğitim verdiğimiz arkadaşlar orta irtifa kategorisine katıldılar. Henüz bir sonuç derecelendirme yok. Yani sonuçlar açıklanmadı, onu bekliyoruz.
Evet.
Samsun'a gideceğiz iki ekiple. Hazar takımı bu şekilde.
Özel sektöre yaptığınız çalışmalardan bir bahsetsene.
Biz 2021'in Ocak ayında da şirketleştik. Pamukkale Teknokent'te bir firma kurduk. Kuruluş amacımız model uydu yarışmasındaki roketlerin üretimi ve faaliyet hizmetini vermekti. TürkSat'la anlaştık.
Evet.
2021 yılında başarıyla devam ettirdik. Aynı zamanda da farklı işlerde, farklı alanlarda çalışmalar yapıyorduk. 2022 yılında Teknofest Azerbaycan'ın da başlamasıyla birlikte hem Teknofest Azerbaycan model uydu yarışması hem de Teknofest Türkiye model uydu yarışmasının yine alt yüklenicisiydik. Hem Azerbaycan'a hem TürkSat'a burada da yine hizmette bulunduk. İlk ihracatımızı da böyle gerçekleştirmiş olduk.
Evet.
Bunun dışında yaklaşık 10 ekibe malzeme tedariği, işte bunlar malzemeler genelde aviyonik malzemeler olabiliyor veya gövde üretim, kompozit üretim yapıyoruz. İç alüminyum, çelik yapısal üretimler yapıyoruz. Bunların üretim ve tedariği, danışmanlık, eğitim vesaire durumlarımız da var. 10 ekibe bu şekilde destekte bulunduk. Kapasitemizi arttırdıkça bu sayıyı da arttıracağız.
Bu model uydu yarışmasından bir bahset.
Model uydu yarışmasında biz alt yükleniciyiz. Biz bir firma olarak katılıyoruz. Yarışmada yarışmacı ekipler bir uydu tasarlıyorlar. Model uydu tasarlıyorlar. 750 gram ağırlığında yaklaşık 25 santim uzunluğunda bir uyduyu, mini uyduyu, model uyduyu biz 700 metre irtifaya bırakıyoruz, roketten atıyoruz. Roket bağımsız bir şekilde iniş yapıyor, uydu iniş yapıyor. Uydunun farklı görevleri var. İşte haberleşme üzerine daha çok çalışılıyor orada. Görüntü aktarımı, karşılıklı haberleşmeler, veri gönderme, veri alma, veriyi yazma gibi durumlar var. Model uydu yarışması bu şekilde. Azerbaycan'daki irtifa 150 metreydi. Bu karşı tarafın talebine göre değişiyor. Türkiye'de yaptığımızda 700 metre irtifaya atış yapıyoruz.
Evet.
Bir günde 21 atış yapıyoruz. En büyük zorluğu da bu aslında bu işin. Yani sabah 8.30'da başlıyor.
Abi.
Akşam 6'ya kadar, 7'ye kadar 21 tane atışı arka arkaya sığdırıyoruz.
Aslında bu model yarışmacılar atışı gerçekleştiriyor. Siz onlara taşımacılık yapıyorsunuz.
Biz taşımacılık yapıyoruz. Kargoculuk. Evet. 700 metreye atıyoruz. Ondan sonrası bizi ilgilendirmiyor. Onlar kendi görevlerini yapıyorlar. Ve bütün ekiplerin uydularını bu şekilde taşıyoruz. Standart sistemlerimiz var. Onlar ona göre tasarım yapıyorlar. Bu şekilde.
Aynen. Şey diyorsun o zaman. Uzaya kadar hani SpaceX olabilir ama 750 metreye kadar tek rakibimiz Türk Hava Yolları mı diyorsunuz?
Tabii. Evet. <laughs> Evet öyle. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları. Droncular ya da onlar çıkarıyorlar mesela. Bu şekilde.
Evet. Ama o kadar hızlı çıkaran yok tabii ki.
Tabii tabii. Yani şimdi uydu yapıyorsunuz. Gerçek uydular belli bir G kuvvetlerine maruz kalıyor, titreşimlere maruz kalıyor.
Evet.
Bunu drone sağlayamıyorsunuz. Bunu roketle sağlanabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde.
Tabii bu katı yakıtınız arttıkça irtifa da artıyor.
Tabii yani o talebe göre değişiyor.
Hı hı.
Yani biz işte istiyoruz.
Dronlar o yüksekliğe çıkamaz.
Tabii evet çıkamazlar. Yani çıksalar da çok uzun sürerler veya çok uzun süre bir tabii ki sıkıntı oluyor.
Ve ağırlık da taşıyamazlar yani.
Evet. Roketlerle yapıyoruz biz.
Dinledikçe gurur duyduk sizin adınıza.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba hocam. Uzaktan staj yapmıştım sizinle.
Nerede staj yapmışsın?
TÜBİTAK SAGE'de biyomedikal sistem laboratuvarında staj yaptım.
Evet.
Sayenizde bayağı bir şey öğrendim.
Hazar takımındasın.
Hazar takımda aviyonik birim üyesi.
Evet. Ürettiğiniz karttan biraz bahset bakalım.
Bahsedeyim hocam. İki tane kart var burada. Bunu bu şekilde yapmamızın sebebi valflerimiz 24 voltta tetikleniyor. Fakat Raspberry 5 volt 3 amperde sabit çalışan enerji ihtiyaç duyuyor.
Evet.
Dolayısıyla iki farklı kart yapma ihtiyacı duyduk. Üstteki kart 24 volt 6S pille, 24 volttan yukarı oluyor doldurduğunuz zaman.
Hı hı.
Aşağıdaki de 2S lipo ile besleniyor.
Evet.
Bu şekilde birbirlerinin arasında bir float kablo sayesinde bağlantı sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu sayede aşağıdan yukarıdaki kartı yönetebiliyoruz.
Emirler geliyor.
Evet, emirler geliyor. Bu şekilde sürümü gerçekleşiyor.
Bu şekilde güç kartlarını da izole etmiş oluyorsun değil mi?
Aynen. Optokuplör kullanımı vesaire bunlar da olacak hocam.
Hı hı.
Sonraki artık seneye olursak yarışta bunları da yapmayı planlıyoruz. Şöyle MPU9250, BNO055 sensörlerimiz var.
Evet.
Bunlar çok güzel sensörler. IMU için kullanılan. Bir de MSL5611 sensörümüz var.
Hı hı.
Bu barometrik basınç sensörümüz.
MPO ile VNO'dan aldığımız verileri sensör fusion'a sokup oradan bir veri almayı planladık.
Evet.
Şu an ihtiyaç olmadığı ve kaldırılmam gerektiği söylendi. O yüzden MPO'yu iptal ettim.
Hı hı.
Ama buydu yani ilk yola çıktığımızdaki algoritma buydu. Neden Raspberry kullandık? Raspberry aslında çok overkill bir hareket.
Hı hı. Evet.
Kullanmam gerekmeyebilirdi. Hep bizim yaptığımız tüm kartlar hep STM üzerineydi.
Hı hı. Hı hı.
STM32 serisi gayet yeterli oluyordu. Fakat burada şöyle bir olay var. Dikey iniş roket yarışmasında özellikle 30 metreden veya 10 metreden atıldığı zaman 8 saniyelik maksimum bir süremiz oluyor. Uçuş süresi.
8 saniye.
Evet. Maksimum hani 8 saniye çok yüksek bir sayı hocam.
Thrust'la o kadar havada kalabiliyorsunuz değil mi?
Tabii. Tabii. Ya o thrust'ı da hocam şu an elde edebilen bir takım yok henüz. Bir takım vardı, onlar da fazla elde etti.
Evet.
Uçtular biraz. Roketleri de az, şey hafif olmuş biraz.
Evet.
Biz hocam inşallah o thrust'ı elde ettiğimizi varsayarsak yok.
Dengeyi tutturduk diyorsunuz.
İnşallah olacak hocam. Deniyoruz.
Bakacağız bakalım.
Şöyle ki 8 tane sürücü için Raspberry Pi 4 kartı oldukça hızlı bir kart.
Evet.
Overclock etmedim. Bunun sebebi de askeri standartlarda her zaman savunma sanayide overclock edilmediğini gördüm.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla default gelen gayet güzel olan hızını, CPU hızını kullanıyoruz. Burada şöyle bir şey daha var. Threading yapıyoruz, multiprocessing yapıyoruz.
Hı hı.
Bu sayede bu sensör verilerinin hepsinden reaksiyon kontrol sistemlerimizi, reaction control sistemlerimizi yani RCS'lerimizi ayrı ayrı bir şekilde, aynı eş zamanlı bir şekilde kontrol altına alabiliyoruz.
Hı hı.
Gerekli IMU verileriyle beraber bunu yapıyoruz. Yaw pitch roll eksenlerinde kontrol sağlıyoruz. Bu her üç eksen içinde ikişer valfimiz bulunuyor. İkişer valfin kontrol edildiği RCS'ler bulunuyor bloklarımız.
Evet.
Şu an roketin üzerinde olabilir.
RCS dediğin şey, onu bir aç bakalım.
Tabii RCS açayım. RCS hocam elimde hatta şöyle roket de var. Dikey inişli bir roket aşağı doğru indiği zaman hocam yana doğru yattığını varsayalım.
Hı hı.
Yana doğru yattığında burada reaksiyon kontrol sistemi dediğimiz RCS, İngilizcesi Reaction Control System olarak geçiyor.
Evet. Tamam. Hı hı. Evet.
Valve'lerle biz buradan havayı kontrol ediyoruz. Bu sayede roket mesela bu şekilde yatıyor hocam. Burayı püskürterek roketin dik konuma gelmesini sağlıyoruz. Tabii bu bu kadar kolay gerçekleşmiyor. Burada bir kontrolcü yapılması gerekiyor. Kontrol alanında arkadaşlarım var. Onlar ayrı bir şekilde çalışmalar yaptı. Ben aviyonik ve yazılımda görev aldım. Arkadaşlarım kontrol alanında görev aldı. Onlar kontrolde PID kullanmayı tercih etti.
Evet.
Beraber böyle bir çözüm yolunda bulunduk.
Hı hı.
Yani şundan bahsetmek istiyorum. Bu şekilde yaptığımda sadece püskürtme etmiyor. Tabii bu püskürtmenin de bir sınırı, bir thrust'ı, aynen bir oranı bunlar olacağı için PID kullandık.
Oranı. Hı hı. Evet.
Bu PID'nin sonunda da PWM cycle'larla valve sürümü aynen aç kapı yaparak kontrolcü arkadaşlarımızın o şekilde dönütleriyle bu şekilde bir algoritma çıkardık.
Aç kapa yaparak. Tamam. Şimdi sensörden verileri alıyorsunuz.
Aynen.
Oradaki işleme sürecini bir anlat. Verileri.
Tamam. Sensörlerden veri alıyoruz. Şimdi şöyle bir olay var hocam burada. Her sensör belli frekansta verileri basıyor.
Evet.
Fakat bizim Raspberry'miz zaten çok güzel ve hızlı okuma yapabiliyor.
Hı hı.
Ama hangi şeyi kullandığınız önemli burada. Haberleşme protokolü.
Evet.
Şimdi BNO'dan şöyle ki Raspberry'de I2C sayıları yeterli olmayabiliyor. EEPROM'un kendine aldığı bir I2C portu var.
Evet.
Bunu kullanmak istemedim.
Evet.
Net olsun istedim. Dolayısıyla BNO'yu ben UART modunda kullanıyorum. Bir sensörüm UART modunda, bir sensör I2C, bir sensör SPI modunda. 3 tane haberleşme protokolü kullanıyoruz yani.
Yok, hızlandı değil. Hani algoritmadan bahsedelim. Hani protokollerden ziyade.
Tamam. Tamam hocam.
Hı hı.
<laughs> Şimdi Raspberry'm çok hızlı okuyor. Şunu anlatmak istiyorum.
Hangi verileri okuyorsun?
IMU verilerini okuyorum hocam.
Tamam.
Raspberry basınç verisini okuyorum, sıcaklık verisi okuyorum.
İvme ve dönü, değil mi?
Efendim?
İvme verilerini, açı verilerini okuyorsun.
Aynen, ivme verilerini okuyorum. Açı verilerini okuyorum. Yaw pitch roll'daki.
Sonra yükseklik barometre verisini çıkartıyorsun.
Evet.
Peki bıraktığın andan itibaren lineer derivatif bir şekilde yüksekliği hesaplıyor musun?
Evet.
Onu da hesaplıyorsunuz.
Yükseklik sürekli hesaplanıyor.
Hı hı. Peki ne zaman bu thrust'ı vermeye başlıyorsunuz?
Yükseklikle beraber açılıp kapanabiliyordu sadece. Onun tek komutu oydu. Yani burada kodda da ana valve'i yöneten şey aslında orada yükseklik.
Hı hı.
Yani aşağıdaki, alttaki thrust barometreden alınan veriler esasında gerçekleşiyor.
Evet.
Mikrotel doluyoruz. Bu mikronoteli ısıtınca, mikronotelde çok çabuk ısınabilen bir tel yapısı gereği.
Hı hı.
Isıtınca misina kopuyor ve ayakçıklar açılıyordu ayaklarımız. O şekilde iniş yapıyordu.
Hı. Hı.
Reaksiyon kontrol sistemleri de aslında sürekli ölçüm yapıyor. Sürekli sensörlerden veri okuyor. Fakat valve'leri yarışma gereği yukarıdaki bir ayrılma switch'imiz var. Şu an gösteremiyorum hocam.
Evet.
Arkadaş ilgileniyor. O ayrıldıktan sonra valve aynen.
Hı hı.
Şöyle bir hocam reaksiyon şey var. Ayrılma switch kontrolümüz var.
Evet.
Bu yukarıdan ayrıldığı zaman MAPA ile winch'ten bıraktıkları zaman ayrılma gerçekleştiğini anlıyoruz.
Hı hı.
Bunu okuyoruz sürekli Raspberry'den. Daha sonrasında kod aktif hale geliyor. Bu şekilde yani valve'lerin aslında kontrolünün birinci komutu bu. Bu bağlı değilse.
Önce kendini tanıt.
Tamamdır. Onur ben. Onur Duman. Hazar Takımı Aerodinamik Bilim üyesiyim. Aynı zamanda kontrole bakıyorum bu yıl. Kontrol algoritmasına. Simulink'te tasarladım o algoritmayı da. Önce işte çevre etkenlerini ve roketin kendisini tanımlayarak başladım.
Evet.
Ondan sonrasında kontrol kısmına geçtim. Kontrolde iki farklı blok var aslında. Birisi RCS kontrolü, şu an roket üstünde görünmüyor ama birisi de ana motorun kontrolü.
Hı hı. Evet.
RCS roketin dik durması adına çalışıyor, yönelimini kontrol ediyor. Ana motor kontrolü de irtifasını ve hızını kontrol ediyor dikey eksendeki.
Evet.
Ben orada dikey eksendeki irtifa ve hız kontrolünü bir öğrenme algoritma kullanarak en sonunda bir zamanlama alarak yaptım. Yani roketin birçok defa ufak bir algoritma geliştirdim. Birçok örneği var internette benzerleri.
Hı hı.
Roketin belli bir hızda, yani 3 metre bölü saniyenin altında bir hızda ve işte hangi irtifadan atılıyorsa 25 metre irtifadan atılacağına göre tabii orada kütle de değişiyor, işte roketin dragı, üzerindeki CD'si
Yani gelmesi gerekiyor. O değerleri belki öyle yapıyoruz. Bizim değerleri kaydederiz, PID değerleri. Ama niye? Aynı oranda geri gelmesi ne? Valla
Evet.
vesaire o katsayılar da değişiyor.
deneyerek
Onlara göre en optimal işte hangi saniyelerde ben iticileri açmalıyım.
Hı hı.
Aslında onun bir şeyini geliştirdim. Oradan roketin o durumuna göre, tabii şu an çok değişti oradaki katsayılar ama roketin o anki durumuna göre belli zamanlar aldım.
Evet.
İrtifa ve hız kontrolü bu şekilde. RCS kontrolü de bir PI controller var. Önce PID ile başladık ama sonrasında D çok da uygun değildi bizim işimize.
Evet. D çok da kullanılmıyor zaten.
Evet, çünkü valve'ler proportional değil. Açık kapı açık kapı olduğu için derivatif orada sürekli bir tık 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 ettiriyor kontrollü valve'leri.
Evet.
Çok verimli değil.
O da verimsiz bir yöntem olmuş oluyor.
Evet. Sorun oluyor yani, başta bug'a giriyor sistem.
Hı hı. Evet.
PI'ye geçip üstüne bir de PWM bloğu ekledik. Çünkü PI bir anda artıp azalmıyordu. Belli bir yükselen kenarı, alçalan kenarı vardı.
Hı hı. Evet.
Oralarda bizim için verimli olmuyor sonuç olarak. Bir işte deadband koyarak çok uçak ufak bir açı olacak şekilde.
Kaç derecelik?
3 dereceydi en son. Ama bu tabii şeyin sensörün alacağı, yani sensörün güvenilirliğine göre çok değişir.
Hı hı.
Yani 10 derece kadar yolu var bunun.
Görüntüsüne göre değil mi?
Sensör mutlak olsa <laughs> hiç koymam aslında ama kaçınılmaz olarak koyuluyor illaki.
Evet. Aynen.
Orada PI bloğuna giriyor açılarım benim. Ondan sonrasında ben o sinyali PWM'e dönüştürüyorum. PI'da eksi 1 ile artı 1 arasında limitlenmiş halde. Yani bana bir data cycle veriyor bu.
Hı hı.
İşte eksi artı yönündeki düzeltme, artı eksi yönündeki düzeltme şeklinde.
Evet.
Oradan PWM bloğuna girince PWM belli bir kare dalga üretiyor.
O kare dalganın genliği ne kadar? Kaç saniye aldınız?
Kaç saniye aldık? En düşük periyot için değil mi?
Evet. Hı hı.
0.2 saniyeydi. Ama arttırıp evet 200 milisaniye.
200 milisaniye. Yani 200 milisaniyede bir
Minimum 200 milisaniyelik itki yaratabiliyordu.
ha 200 milisaniyelik aç sinyali üretiyorsunuz.
Evet. Çünkü onu seçme sebebimiz şu. İlk kullandığımız valve'ın 40 milisaniye kapatma süresi 11 milisaniye mi? 21 milisaniye mi? O kadar bir milisaniye açma süresi var.
Hı.
Hani yaklaşık olarak 70-80 milisaniyeyi zaten valve'in mekanik süresi tamamlıyor.
Evet.
Bunun bir itkisi de oluşması lazım. Akışın da orada tamamlanması lazım.
Kontrolü kaç saniyede bir yapıyorsunuz?
Kontrolü kaç saniyede bir? 1000 Hz'likti.
1000 Hz.
1000 Hz'likti toplamda döngü.
Hı hı. Evet.
O hızda çalışıyor.
Aslında hani kontrol hızınız çok fazla.
Hı hı.
Bunu bu verileri filtrelemek için kullanıyorsunuz.
Evet.
Ama PWM üretme hızınız hani fiziksel olarak çok düşük.
Evet.
Dolayısıyla hani PWM'inizin periyodu bir saniye gibi diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Yani maksimum açıklık bir saniye, minimum da 200 milisaniye diyebiliriz yani.
Hı hı. Aslında maksimum açıklık yok. Yani çok böyle yatacak olursa roket hiç kapatmadan da açabiliyor ama evet, full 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 çalışıyor bir süre için.
Sonsuz. Yani o zaman full PWM gibi bir şey mi olmuş olur? Evet.
Onları yine bozucular vere vere deniyorduk. Bir türbülans modeli de vardı. Sonra biz grid fin ekledik üzerine. Çünkü belli bir hızın üzerindeyken şeyler o kadar da gerek olmuyordu.
Hı hı.
RCS blokları da oradaki thrusterlar o kadar gerek olmuyordu.
Evet.
Grid fin toparlıyordu. İlk planımız 25 metreden atmak olduğu için roketi bir 15 metreye gelene kadar grid finler roketin dimdik kalmasını sağlıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Rüzgar koşullarında da 6-7 metre bölü saniyelik rüzgarlarda dahi dik kalmasını sağlıyordu.
Evet.
Ama görünen o ki o kadar yüksekten bırakmayacağız bugün.
Aynen.
Bakalım.
Peki kaç dereceden toplayabiliyorsunuz roketi?
Kaç dereceden? En çok 0.8-0.9 radyanlardan böyle güzel, realistik bir toplama elde ettik. Ha, ama simülasyona göre 90 dereceden bile topluyor.
Hı hı.
Ben çok realistik olduğunu sanmıyorum onların yine de.
Yani 20 dereceye geçtikten sonra zaten geçmiş olsun.
Evet.
<laughs>
Öyle öyle. Ben de bir radyanı bir tık fazla söylemiş olabilirim. Fazla söylemişim.
Evet.
Evet.
Yani simülasyonda o olabilir ama realitede olmaz muhtemelen.
30 derece, 30 derece. Ufak bir. Evet. Doğru. Onu bir radyan düzelt.
Hı hı.
Çok çok söyledim onu.
Evet. Şeyi yaptınız mı? Thrust'ı test ettiniz mi?
Thrust'ı test ettik. Alt taraf için, RCS'ler için ayrı ayrı test ettik.
Yok, hani kaldırabiliyor mu roketi diye.
Hayır, şu an kaldıramıyor.
Önce onu test ediyorsunuz değil mi?
Hı. Debimizde sıkıntı var. Şu an debimizde sıkıntı var. Boruları falan kaldırdık onun için. Normalde borumuz olacaktı.
Hı hı. Evet.
Baktık boruların dirseklerinde çok kayıp oluyor çaptan ötürü.
Hı hı.
Sonra farklı bir boru yaptırdık. Onun da boru yapısalların toplamından daha ağır.
Yani direkt baş aşağı koymuşsunuz zaten.
Dedik biz de ters çevirelim, direkt verelim aşağıya.
Hı hı.
O şekilde şu an.
Daha verimli bir yöntem olmuş.
Evet. Ya piyasada bulunabilen regülatörler çok verimli değil açıkçası bu iş için.
Hı hı. Evet. Bu RCS'lerin borusu nereden gidiyor?
RCS'ler şu an üzerinde değil.
Hı hı.
Eğer olursa şuradaki bir manifold'dan, daha doğrusu T'den bölünecek.
Hı hı. Evet.
Buraya kadar gidip orada bir manifolda ayrılacak. Manifold'dan ayrılacak. Oradan RCS'lere dalacak.
Hı.
RCS'ler de şu şekildeydi. Şunlar RCS'lerdi.
Türk'ten ziyade şu ara aparatlarımız çok var. Bu 4-5 kilo. Ama Sage güzel bir tane aparat bulmuş. Onlar bu 400 gram civarında.
Hı.
420 grama bizim şuranın işini yapıyor.
Arada 10 kat fark.
Evet.
Ve bundan başka da bulamıyorum.
5 kilo
Fiyat olarak kaç? Ne kadar bunlar?
5000, 5000, 5500 TL.
TL.
600 dolar kaç Türk lirası yapıyor?
Sage 600 dolar aldı. Euro, euro ya.
600 dolar, 600 euro.
Tabii ama bu ürünü bulana kadar birkaç tane aldığımız için aslında biz de ona denk geldik sanırım.
Evet. Aynı denk geldi yani.
Onların kullandığı daha hafif. Yani iki tane kullanabilirsiniz. Ama
10 tane bile kullanabiliriz yani, etmiyor. Ağırlığını tutmuyor 10 tane kullansak bile.
evet.
Yoksa Türk yeterli etki verir aslında.
Evet. Bu ayaklara yaylı sistem kullandınız mı? Sönümlemek için.
Ayaklarda piston vardı. Şu an bu halinde yok ama.
Tamam, şeyi bahset bakalım. Bu RCS'ten bahset. Bu şeyden.
Tamamdır. Şöyle bahsedeyim. Şimdi manifoldumuz sanırsam burada değil. Bir manifold bloğumuz olacaktı.
Hı hı.
4 çıkışlı.
Evet.
Önceden 6 çıkışlı düşünülmüştü.
Hı hı.
Roll'u da dahil ederek ama roll'u yok artık. 4 çıkışlı bir manifold bloğuna aşağıdan regülatörden basıncımız geliyor. Basınçtan havamız.
Hı hı.
Oradan dağılıyor. Sonra 4 tane valfe giriyor bunlar önce.
Hı hı.
Yani
Solenoid valve.
Evet, solenoid valve'lere giriyor bunlardan hemen önce. Solenoid valve'lerden sonra da işte iç ve yav eksenlerine çıkıyor. Onların kontrolü de bilgisayar üzerinden sağlanıyordu. Solenoid valve'leri de işte test ederek ne kadar kısa sürede ne kadar çok itki verebilirler. Hani minimum itki sürelerini açıkçası bulmaya çalışıyorduk.
Hı hı.
Çünkü açınca zaten veriyor hepsini.
Evet.
Aslında daha önemli olan minimumu.
Evet.
Tepede dik tutabilmek açısından.
Hı hı. Ne kadar hassas kontrol edebiliriz diye.
Evet, ne kadar hassas kontrol edebiliriz diye onu merak ettim. O da datasheetlerine güvenirsek çok çok hassas kontrol edebiliyoruz ama datasheetler çok da tutmuyor açıkçası o valve'lerin gerçek halleriyle.
Evet. Peki hazır ürün mü bunlar yoksa siz mi tasarladınız?
Tamamıyla biz tasarladık, biz ürettik.
Ses deneme, ses 1 2.
Yani şeylerini, itki hesaplarını Engin yapıyor, analizlerini vesaire dahil olmak üzere.
Hı hı.
Sonrasında geri kalan mekanik parçaları da yine biz ekibimizde tamamlıyoruz.
Evet. Bu içeriden dar bir delikten genişleyerek çıkıyor değil mi?
Evet. Önce orada boğazda darlaşıyor, sonradan genişliyor.
Hı hı. Bu şekilde de bir thrust oluşmuş oluyor.
Yani havanın hızını bir maha yaklaştırıp sonrasında genleştirerek tekrardan 3 maha ulaşıyoruz çıkışta yaklaşık 2,5-3 mahlara.
Hı. Öyle mi?
O da işte kütle debisi çarpı çıkış hızı F eşittir MA'dan bize itki veriyor.
Impressive.
Öyle büyük bir şey yaptı. Havalanıcı derecesini ayarlamıyor.
Bence onları takıp böyle ayarlayalım.
Tamamdır. Onur, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İnşallah başarılar dileriz.
Teşekkürler.